5 Mart 2024 Salı, Vahdettin İnce, Star Gazetesi. Paramparça Hayatlar. Hafta sonu İnkılab Yayınlarında yayınevi sahibi Hasan Güneş abinin misafiriydik. Dostların da hazır olduğu güzide bir mecliste bir ay kadar önce Beyan Yayınları arasında çıkan Yolcîtî kitabım hakkında konuşuyorduk. Dostlarımın kitapla ilgili sorularına cevap vermeye çalıştık. En çok merak edilense doğal olarak kitabın adıydı. Yolcîtî, yolculuk demektir. Türkçe bir kelimenin Kürtçe bir ek almış ve son dönemlerde bölgede iyice yaygınlaşmış halidir. Aslında Kürtçe'de yolculuğa rêwîtî denir. Bölgede ve ülkenin genelinde yaşanan sosyal kaynaşmanın dildeki yansıması olarak bu ve benzeri kelimeler iyice yaygınlaşmıştır. Diller bu tür ortak kelimelerle birbirlerine bağlanıyorlar adeta. Tabiat kanunlarının esası varlıkların birbirleriyle bağlantılı olmasıdır zaten. Tabii bir olgu olarak toplumsal kaynaşmada, hayatta, dilde, geleneklerde, kısacası hayatın her alanında kendini gösterir. İnsanın görevi modernizmin dayattığı gibi bu yönelimi sekteye uğratmak, kesmek, durdurmak, bir coğrafyaya, bir etnisiteye, bir beldeye hapsetmek değil, bu tabii esastan hareketle varlıklar, insanlar, hayat tarzları ve diller arasında yeni bağlantılar kurmaktır. Kitapta bunu yapmaya çalıştım ya da tespit ettiğim, gözlemlediğim bu tür bağlantıları gözler önüne serdim. Ortak kelimelerin birbirlerinden fersah fersah uzak beldeleri, köyleri, şehirleri, ülkeleri birbirine bağladığını vurguladım. Mesela dedim, bir kelimenin sırtına binip Erciş'ten Hindistan'a mana aleminde bir yolculuk, yolcîtî yapmanız mümkündür. Erciş'te Zorava diye bir köy var. Zor ve bina etmek, kurmak anlamına gelen avak kelimelerinden oluşuyor. İsimden hareketle köyün zorla kurulduğunu anlayabilirsiniz. Artık ne tür bir zorluksa. Biraz ötede Muradiye'ye doğru Nezirava köyü var. Nezir adlı birinin kurduğu o kadar belli ki. İran hududunu geçiyorsun, bu sefer ava kelimesi abat halini alıyor. Mehabat çıkıyor karşınıza. Böyle böyle bir kelimeyle İslamabad'a, Haydarabad'a kadar gidebiliyorsun. Hem de bölgelere göre renk ve format değişikliğine uğramasına rağmen anlam değişikliğine uğramayan bir kelime aracılığıyla. İslam medeniyetinin varlıkları, insanları, hayatları birbirine bağlamasının somut bir örneği. Kur'an-ı Kerim'de müşriklerle ilgili olarak dinlerini parça parça ettiler. En'am suresi 159'da buyruluyor.
Bu ayette İslam dışı anlayışlarda başta din olmak üzere olgular arasındaki tabii bağın koparıldığına işaret ediliyor. Birden fazla tanrıya inanmak aslında varlıklar arasındaki bağı koparmak demektir. Modernizm bu koparıcı, parçalayıcı anlayışın bir devamı olarak sosyal hayatta da insanlar, diller, beldeler, köyler, ülkeler, etnisiteler, milletler arasındaki bağları kopararak her birini kendi zindanına hapseder. Nitekim adlarını çocukluğumdan beri bildiğim yukarıda sözünü ettiğim köylerin isimleri, çağdaş zihniyetin egemenliğiyle börtü böcek gibi isimlerle değiştirilmiş. O köylerden birinin adıyla köyün sınırlarının dışında bir adım bile atamazsınız. En yukarıda dini parçalayan anlayış, en dipte hayatları da kaçınılmaz olarak parçalamıştır. Çağdaş olmadıkları zamanlarda insanlar bir kelimenin sırtına binip, mesela Erciş'ten Hindistan'a gidebiliyorken artık köylerinin dışına bile adım atamıyorlar. Anlam kanatları kırılmış çünkü.